Hatay'ın Arsuz ilçesinde yapımına başlanan ARSUZ Madenli Yat Limanı, Su Sporları Merkezi ve Hatay Deniz Otobüsleri işletmesi temeli düzenlenen törenle atıldı.
Adına sizlerden istirham ediyoruz.
Sosyal mesafe kuralları çerçevesinde düzenlenen temel atma törenine Hatay Valisi Rahmi Doğan, AK Parti, CHP Hatay milletvekilleri ile ilçe kaymakamları, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İskenderun, Arsuz, Belen, Kırıkhan Belediye Başkanları ile sivil toplum kuruluş temsilcileri ve davetliler katıldı.
Takmalarını önemli rica ediyoruz.
HADO projesi için yaklaşık 4 yıldır mücadele ettiklerini söyleyen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, denizlerin keşfinden ve deniz ticaretinden, deniz turizminden bizler de faydalanacağız dedi.
Deniz ticaretinden, denizdeki turizmden 1871'den itibaren, özellikle bu tarihten itibaren faydalanmaya başlamış bizim şehrimizi inşallah belki bu yazın sonunda, belki de sonbahardan itibaren öncelikle Lübnan'a, Kıbrıs'a, Mersin'e seyahat edecek güzel deniz otobüsleriyle insanlarımızı taşıyacağız. Bunu yaparken de hem şehrimizin turizmine hem de kültürel faaliyetlerine hem de ticaretine önemli katkı sağlayacağız. Bunun için yaklaşık 4 yıldır mücadele ediyorduk. Karşıda biz güzel bir gümrük sahası yapıyoruz. Yaklaşık 1670 metrekarelik alana muammen bedeli 4 milyon 600 bin lira olan ve inşaatına 17 Nisan'da başlamış olduğumuz bu güzel eser inşallah 3 ay içerisinde bitecek.
Bölgemde yapılan yatırımlara taş üstüne taş koyan herkese teşekkür ediyorum diyerek konuşmasına başlayan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, yapılan projelerden büyük bir heyecan duyduğunu söyledi.
Büyük bir heyecan duyuyorum. İlk başlangıcı İskenderun'da oldu. İskenderun'da bu HADO'yu gerçekleştirmek istedik ama uzun mücadelelerle muvaffak olamadık. Sağ olsun Sayın Valimiz burada kendisine ait tasarruf ettiği bir bölge için ve bölge milletvekillerimizle beraber bu bölgede HADO'nun hayata geçmesi için ciddi katkı verdiler.
Arsuz her şeyin en güzeline layık diyen AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel konuşmasında şunları
Çok ciddi bir kazanım sağlanmış olacak turizm açısından.
Su Sporları Merkezi, Yat Limanı ve Hatay Deniz Otobüs İşletmesi'nin inşallah önümüzdeki günlerde şehrimize ve hemşerilerimize, kıymetli Hataylı kardeşlerimize hizmet vereceği güzel bir tesisin temelinin açılışı atılmasına heyecanla birlikte iştirak ediyoruz.
belirtti.
Hatay bir turizm, gastronomi ve ekonomi kenti olduğu gibi aynı zamanda son dönemde yapılan yatırımlarla iddialı bir şekilde büyük bir spor şehri olma hedefine de yürüyor. Arsuz Her şeyin en güzeline layık.
Hatay Valisi Rahmi Doğan, Hatay turizminden hak ettiği payı alamıyor diye bir tespitte bulunmuştuk.
Hatay turizmden hak ettiği payı alamıyor diye tespitte bulundu.
Bu payı arttırabilmek anlamında ciddi çalışmalar yürüttüklerini ifade etti.
Bu tespitten yola çıkarak Hatay'ın turizmdeki payını arttırabilmek anlamında ciddi çalışmalar yürüttük. Bu lokasyon gerçekten önemli bir lokasyon. Burası daha önce yapılmış atıl vaziyette bekleyen bir yat limanı iken, bir balıkçı barınağı iken bunu yat limanına dönüştürebilme ufkunu, vizyonunu ortaya koyabildik. Bunu yaparken büyük gayret gösterdik. Bir defa 16 bakanlıktan buranın iznini alabilmek için her bakanlıkla ayrı ayrı görüştük. 2021 Eylül ayı içerisinde burada uluslararası yelken yarışları da yapılacak. Burasını Samandağ'la Arsuz'u bağlamak lazım. Arsuz'la İskenderun'u, dört yolu, Payas'ı, Erzin'i bir koridor şeklinde planlamak lazım. Bunlar birbirini tamamlayan unsurlar. Sağ tarafıma baktığınızda zaten biz iskeleleri tamamlamış vaziyetteyiz. Burada 4 tane farklı işlem yürümekte. Bir tanesi yat limanı. Yat limanında 108 tane yatın demir alacağı, bağlayabileceği iskeleyi şu anda bitirmek üzereyiz. Hemen arka tarafımdaki alanla birlikte bu içerisinde bulunduğumuz bu mekanı su sporları merkezi olarak planladık. Bunun ihalesini geçen hafta içerisinde yaptık. Dün itibariyle de buranın yer teslimini müteahhite teslim ettik. Hemen karşımda bulunan alan sosyal donatılar olarak planlandı. Bu alan içerisinde 3 tane lokanta, restoran, 2 tane kafeterya ve diğer sosyal donatı alanları olacak. Şöyle sol tarafında vatandaşların bulunmuş olduğu alanda ise otoparkların ve diğer donatıların olacağı alanlar, altyapı planlaması da bu geçen haftaki yapmış olduğumuz ihalenin içerisinde. Karşı taraftaki bulunan alanı ise Büyükşehir Belediyesi'nin talebi doğrultusunda 10 yıllığına 2 milyon TL bedelle Büyükşehir Belediyesi'ne kiraladık. Hatay'ın özlemle beklemiş olduğu bu Hado'yu Lübnan'a, Beyrut'a, Kıbrıs'a gitme hayallerini inşallah kısa süre içerisinde buradan gerçekleştirmiş olacağız. Bu çalışmalar valilik açısından söylüyorum. Bizim çalışmamız 2 ay sonra tamamlanmış olacak. 2 ay sonra burada yat limanı bitmiş olacak. Su Sporları Merkezi'nin donatıları tamamlanmış olacak. Bildiğim kadarıyla Hado'nun da aynı süre içerisinde bitmesini bekliyoruz. Eylül'ün başı gibi burada bu açılışları yine birlikte yaparız.
Konuşmaların ardından Hatay Valisi Rahmi Doğan, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Hatay Milletvekilleri ve kaymakamları ile belediye başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri temel atma butonuna bastılar.
Madenli Yat İşletmesi ve Su Sporları Merkezi ve Hatay Otobüs İşletmesi.
Biraz